Sevgili dostlar, Hikmetname'ye hoş geldiniz. Bu hafta kalbini iyiliğe alıştır diyoruz. Hani bir söz vardır. Küpün içinde ne varsa dışına o sızar diye. Bu misal, kalbimizde ne varsa davranışlarımıza o yansır. Kalbimiz iyilik, doğruluk ve güzel ahlakın merkezi olabileceği gibi fenalık, kötülük ve çirkin ahlakın merkezi haline de gelebilir, Allah korusun. Yani kalbimiz şekilden şekile girmeye müsait bir yapıdadır. Allah-u Teala bizi o şekilde yaratmıştır. Bu da imtihanın bir gereğidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde gördüğümüz, dualarında gördüğümüz bir şey var kıymetli dostlar. Efendimiz kalbini dininde sabit kılması için Rabbine niyazda bulunmuştur. Dua şöyledir. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım, kalbimi dininde sabit kıl. Biz de bu duayı çok yapalım kıymetli dostlar. Bizim için çok önemli bir telkindir bu. Kalbimizi güzelliğe alıştırmak, iyiliğe alıştırmak için gerçekten çok kıymetli, çok değerli bir duadır. Kalp kelimesine bir baktığımızda kalbin değiştirme, başka bir şekle çevirme, bozma gibi anlamları olduğunu görürüz. Yani halden hale girmeye müsait bir yapıdadır kalbimiz. Hangi istikamette gidersek ona göre şekil alır. Su misali dostlar. Su girdiği kabın şeklini nasıl alıyorsa, kalp de merkezi haline geldiği davranışların şeklini alır. Bu ne demek? Eğer istikamet üzere, taat üzere bir hayat sürüyorsak, iyilik üzere bir hayat sürüyorsak, iyilik mücadelesi içinde bir hayat sürüyorsak kıymetli dostlar, o zaman kalbimiz iyilik ve güzelliklerin merkezi olacağı için kalbimiz güzelliklerin çekim merkezi haline gelir. Güzellikler o kalbe tat verir, huzur verir. Tam tersi, kalp batıla yönelmişse, kötüye yönelmişse, kötü hallerin merkezi ve cazibesi haline gelir. Dolayısıyla etraftan, çevreden hem kötülükleri daha hızlı bir şekilde kendine çeker, hem de çevresine zarar verecek davranışlarda maalesef bulunabilir. Çünkü içte ne varsa dışa o sızar demiştik ya.
Tabi burada biz et parçası olan kalbimizden bahsetmiyoruz kıymetli dostlar. Niyetimizin ve duygularımızın merkezi olan manevi kalbimizden bahsediyoruz. İşte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu bir benzetmeyle şu şekilde ifade ediyor kıymetli dostlar. Vücutta bir et parçası vardır. O sağlam olursa, o güzel olursa bütün vücut iyi ve sağlam olur, sıhhat ve selamette olur. Ama o bozuk olursa bütün vücut sıhhati ve selametini maalesef kaybeder. Dolayısıyla kalp bu kadar önemli. Tabii ki biz buradaki et parçasından bahsetmiyoruz. İnsanın hayatiyeti açısından bu et parçası ne kadar önemli ise manevi hayatın devamı, gelişmesi, güzelleşmesi, seyri sülûkün ilerlemesi açısından da manevi kalbimiz kıymetli dostlar o derece önemlidir. İşte kalp güzel niyetlerle dolu olursa, iyilik mücadelesi üzere bir hayatı kendine mihenk taşı olarak kabul ederse, dünya ve ahirette selamete erer. Bu kalbin sahibi selamette olur. Şayet kalp kötü niyet ve duygularla bozulursa, insan işte o demde iki dünyasını da berbat etmiş olur kıymetli dostlar. Dolayısıyla kalbimizi iyiliğin ve güzelliğin, güzel niyetlerin merkezi haline getirmemiz ve bu yönde sürekli terbiye etmemiz gerekir kalbimizi. Bunu nasıl başaracağız? Bu kolay bir şey değil, evet biliyoruz kıymetli dostlar. Ancak bunu kolaylaştıran bazı güzellikler var. Bunların farkına varmamız gerekiyor. Öncelikle örnek almak, kalbimizi güzelleştirmenin, hayatımızı güzelleştirmenin, amelimizi ve davranışlarımızı güzelleştirmenin ilk adımıdır örnek almak. Kimi örnek alacağız? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öncelikle. Çünkü en güzel örnek Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Kalbimizi Efendimizin kalbine bağladığımızda, kalbimizi Efendimizin hayatına ve davranışlarına bağladığımızda, hayatımızı onun hayatına bağladığımızda, işte iyiliğin ve güzelliğin menbaı haline getirmek kolaylaşır. Kalp o güzelliği daha çabuk elde eder. Sahabe efendilerimize bakıyoruz kıymetli dostlar. Sahabe efendilerimiz radıyallahu anhum kalplerini Efendimizin kalbine bitiştirdiler. Hayatlarını Efendimizin hayatı ekseninde yaşadılar. Sonra gelen nesil aynı şekilde Efendimiz'i örnek aldılar, sahabeleri örnek aldılar. Sonra gelen nesil ve gele gele şu anda çağımıza doğru geldik değil mi? E bu çağda da Allah'ın veli kulları çoktur kıymetli dostlar.
Bir Allah dostuna kalbini bağlayan, hayatını Allah dostunun hayatına bağlayan, ona rapt eden kişiler iyilik ve güzellikten nasiplerini daha fazla alırlar. Yani bu konuda seyr sülüklerini daha hızlı ilerletirler. Çünkü Allah dostları Allah-u Teala'nın velileridir, Allah-u Teala'nın dostlarıdır. Onlara hüzün de yoktur, korku da yoktur. Onların bakışı insanın kalbine şifadır. Sözleri insanın kalbine şifadır. Bakın, yüzyıllardan beri okuduğumuz Mektubat-ı Rabbani, Mevlana'nın sözleri ve diğer bütün Sadat-ı Kiram'ın sözlerine baktığımızda her söz hayatımıza şifa katan bir ilaç mesabesinde. Neden? Çünkü Allah dostları hem yaşadılar hem yaşatmak için mücadele verdiler. Allah-u Teala da onlara özel bir ikramda bulundu. Dolayısıyla bizler kalbimizi terbiye etmek için bu şekilde bir yol tutabiliriz. Değerli dostlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadisi şerifi var. Her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Daha sonra insan işlediklerinden dolayı, çevresinden gördüklerinden, anne babasından aldığı terbiyeden dolayı hayatı ve kalbi başkalaşır kıymetli dostlar bakın. Her insan doğduğunda bembeyaz bir fıtrat üzere doğar. İslam fıtratı tertemizdir, paktır. Üzerinde herhangi bir kir yoktur. Ancak insan işlediği her kötülükten dolayı o beyaz sayfanın üzerine, İslam fıtratının üzerine bir nokta konur. Yani insanın kalbine, o bembeyaz olan kalbine bir nokta konur. Temizlenmezse bu noktalar, arındırılmazsa ve kötülük devam ederse her kötülükte bir nokta daha konur, bir nokta daha konur ve öyle bir hale gelir ki artık insanın kalbinde beyazdan eser kalmaz, nurdan eser kalmaz kıymetli dostlar ve kapkara bir hale gelir noktalar çoğaldıkça. Bu sefer iyiliğin merkezi olan, güzelliğin merkezi olan kalp, kötülüğün çekim merkezi haline gelir. Artık iyiliğe dönme isteği o kalpte azalır. İyilik o kalpten uzaklaşır. O kalp de iyilikten uzaklaşır. Peki bunun çözümü var mı diye sorarsanız elbette var kıymetli dostlar. Çünkü Allah'ın rahmeti çok geniştir. Allah-u Teala kullarının her fırsatta kendisine dönmesi için güzellikler ikram etmiştir kullarına. İşte bunun çaresi de kıymetli dostlar tövbedir. Yani insanın o günahı, o kötülüğü bir daha yapmamaya niyet etmesidir. Ve bu niyetinde samimi olmasıdır. Ya Rabbi, ben pişmanım yapmış olduğum bütün günahlardan diyerek bir daha o günahlara dönmemesidir. Dönmemeye samimi bir şekilde niyetlenmesidir. İşte bu tövbe ile birlikte insanın kalbi iyiliklerin çekim merkezi haline gelmeye başlar.
Bakın tövbe olmazsa maalesef çekim merkezi kötülükte kalmaya devam eder. Tövbe olduğu anda, tövbe yapıldığı anda, e, iyiliğe ve güzelliğe kalbi açmaya niyetlendiği anda insana Allahu Teala rahmet eder, merhamet eder, inayet eder. Ve bir bakarsınız kötülüklerini Allahu Teala o iyilikler sebebiyle iyiliğe, hasenata tebdil eder. Buradaki güzellik çok fazla kıymetli dostlar. Yeter ki insan Allahu Teala'ya bir karış adım atsın. Allahu Teala ona bir kulaç atar. Ona yürüdüğü zaman kul, Allahu Teala ona koşar adeta. Yani kulunu bağışlamak ister Rabbimiz. İşte tövbe ile birlikte o kalbin karanlıkları, kalbin kötülükleri yok olur. Allahu Teala'nın rahmeti, nuru o kalbe akın eder ve o kalp artık güzelliklerin çekim merkezi haline gelir. İbadetler o kalpte lezzetli hale gelir. Allah'a ibadet etmek kalbi mutlu eder, huzurlu eder, huzurlu kılar. Dolayısıyla kalbi neye alıştırdığımız çok önemli kıymetli dostlar. Kalbimizin istikametini her zaman ibadet ve taat, Allah'ın rızası yapalım ki kazananlardan olalım. Allah'ın rızasını hayatın temel gayesi yapan bir insan güzelliklerin çekim merkezi haline gelir. Tabii ki yaptıklarımızın bir karşılığı da var. Eğer kalbimizi yanlış şekillendiriyorsak, kötüye açıyorsak kalbimizi, kötülükler bize yalancı bir tat verse de buna aldanmayalım kıymetli dostlar. Bunun hesabını mutlaka Allahu Teala bizden soracaktır. Kalp kötülüğe alıştıkça Allah'ı unutur, kötülüklere devam eder. Hesap vereceğini unutur, kıyameti unutur, ahiret hayatını unutur. Bu dünyanın geçici olduğunu unutur. Bu unutmalar işte insanı felakete sürükler. Hatırlamak için ne yapmalı peki? Kıymetli dostlar, hatırlamak için de en güzel ilaç Allah'ın zikridir. Allah dostlarıyla birlikte olmaktır. Güzel insanlarla birlikte olmaktır. Hayra koşan insanlara el vermektir. Çünkü Allah'ın zikriyle kalp mutmain olur, huzur bulur ancak. Allah'ın rızası dışındaki her şey ise maalesef kalbe fayda değil, zarar verir kıymetli dostlar. Ve şöyle bitirelim. Kalbimizi evirip çeviren, şekilden şekile sokan Yüce Allah, kalbimizi dininde, iyilikte, doğrulukta ve ahlak-ı nebide sabit kılsın. Kalbimiz her daim onun zikri ile uyanık olsun. Allah-u Teala cümlemizin kalbini Efendimizin kalbine bağlayanlardan kılsın. Cümlemizin hayatını Efendimizin hayatına bağlayan kullarından eylesin. Bu hafta kalbini iyiliğe alıştır dedik. Allah-u Teala'ya emanet olun, iyilikle kalın, güzellikle kalın kıymetli dostlar.